İyi günler arkadaşlar. Analitik geometri videolarımızın 15. ile birlikteyiz. Bu dersimizde de önceki dersimizde olduğu gibi genel tekrar soru çözümü olarak gerçekleştireceğiz. İlk sorumuz eksi 3x artı 4y artı 12 doğrusuna dik olan ve eksi 1'e 4 noktasından geçen doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı sorulmuş, onu bulacağız. Önce bu doğruya dik olan ve bu noktadan geçen doğrunun denklemini yazalım. Arkadaşlar doğrunun denklemini yazabilmek için eğime ve noktaya ihtiyacımız var. O zaman bizim önce buradan eğimi bulmamız lazım. Eğimi bulmak için kimi yalnız bırakıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk. 4y eşittir 3x eksi 12 dersek 4'e de bölersek arkadaşlar gördüğünüz gibi eğim 3 bölü 4x eksi 3'ten olduğu gibi 3 bölü 4 bulunmuş oldu. Peki bizim doğru denklemimi nasıl yazıyorduk? Y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 şeklindeydi. Y eksi noktamız y1 4 değeri arkadaşlar. Eğimi 3 bölü 4 bulmuştuk. X eksi x1 yani x artı 1 olacak. Şimdi 4'ü içler dışlarla karşı tarafa gönderirsek 4y eksi 16 eşittir 3x artı 3 olarak düzeltebiliriz. Ya da tam olarak 4y eşittir karşıya attığımı düşünürsek 3x artı 19 cevabına ulaşırım. Peki y eksenini kesen noktanın ordinatı. Arkadaşlar y eksenini kesen nokta için biz kime 0 verirdik? X'e 0 verirdik. X'e 0 vereceğiz. 4y eşittir x'e 0 verirsem 19, y'yi de yani ordinatı 19 bölü 4 bulmuş oluyorum arkadaşlar. Bu da bizim çözümümüz oldu. Şimdi bir başka örneğimize bakalım. İki doğru bir A noktasında kesişmiş. Doğruların kesim noktası olan A noktasından geçen ve 2x eksi x4 doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi sorulmuş. Şimdi bizim bu kesişen noktayı bulmamız için hatırlayın daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. Önce doğruların denklemini yazarız. Sonra da kesişen noktayı bulmaya çalışırız. Yazalım. X bölü x eksenini kesen nokta 3 artı y bölü y eksenini kesen nokta 8 eşittir 1. Diğeri de x bölü x eksenini kesen nokta artı y bölü y eksenini kesen nokta eşittir 1 idi. Buradan x'i ve y'yi bulmaya çalışacağım. Yukarıdaki denklemi eksi 2 ile çarparsam y bölü 4'lerin gideceğini görüyorum.
O zaman ifademiz eksi 2x bölü 3 eksi y bölü 4 eşittir eksi 2 olurken birinci denklem, ikinci denklemde x bölü 5 artı y bölü 4 eşittir 1 oluyordu. Yok edersek. Burada payda eşitlememiz lazım arkadaşlar. Şu ikisini toplayacağız. Eksi 10x artı 3x'ten eksi 7x bölü 15 eşittir. Şu ikisini toplayınca eksi 1. Biz x'i 15 bölü 7 olarak bulmuş olduk. Peki y değerini bulmak için herhangi bir denklem değerini yazmam lazım. X'i 15 bölü 7 bulmuştum. 15 bölü 7 bölü 3 artı y bölü 8 eşittir 1. Şu ifade 3 bölü 1, 1 bölü 3 diye yanına gelir. Sadeleştirirsem 5 bölü 7 artı y bölü 8 eşittir 1. Karşıya atacağım y bölü 8 eşittir 1'den 5 bölü 7'yi çıkaracağız arkadaşlar. 2 bölü 7 yapacak. Bu durumda da y değerini bulmuş olduk. 2 kere 8'den 16 bölü 7 olarak karşımıza geldi. Noktayı bulduk. Peki ne yapacağım şimdi? Doğrunun paralel olduğunu söylemiş. O zaman bunun eğimine ihtiyacım var. Hatırlayın 2x eksi 4 eşittir. Karşıya atarsam y. Eğim x'in katsayısı olan 2 idi. Demek ki eğimimiz 2. Noktamız da arkadaşlar A noktası 15 bölü 7'ye 16 bölü 7 olarak geldi. Peki denklem yazalım. Hatırlayın y eksi y1 değerimiz 16 bölü 7 eşittir eğim olan 2 çarpı x eksi x değerimiz 15 bölü 7 olarak düzeltilebilir. Bu şekilde bırakmamız da yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir başka sorumuz. Bir ABCD dikdörtgeninde D noktasında 4x y eşittir 4x doğrusu kesişmiş, orijinden geçmiş. AD 2K olarak gerçekleştirelim. Hatta 2A olsun. AB'de 5A diyelim. AB'de 5A diyelim arkadaşlar. C noktasından geçen ve D1 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi sorulmuş. Şimdi B noktasının 11'e 0 olduğu verilmiş. Arkadaşlar burada şimdi bu doğrunun eğimini görelim. Eğim 4 ise karşı bölü komşunun 4 olması lazım. Buraya 2A demiştik. Şimdi o zaman burasının ne olması gerekir? 1 bölü 2 olması lazım. Burası 1 bölü 2 olmasını istemiyorsak, hoşumuza gitmediyse AD'yi 4A olarak alalım. Burayı da A olarak alalım. Eğim şimdi 4 oldu. Ben AD eğer 4 alırsam AB o zaman 2 katı olan 10A almam daha uygun olacaktır. Şimdi şu uzunluk toplamda 11A oldu. Gördüğünüz üzere 11'e 0 verdiği için 11'e eşitledik. A'yı da kaç bulduk? 1 bulmuş olduk. Şimdi C noktasının koordinatlarına bakalım.
Apsis olarak evet gene 11'di. Ordinat olarak ise burası yani 4A'dan dolayı A'yı da 1 bulduğuma göre 4 oldu. Bakın C noktasını elde ettik. Ne diyordu? D1 doğrusuna yani bu doğruya dik olacak. Bu doğrunun eğimi neydi? 4 idi. Hatırlarsanız dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'di. Bir tanesinin eğimi 4 ise ikincisinin eğimi de eksi 1 bölü 4 olacaktı. İstenilen şey 11'e 4 noktasından geçen ve eğimi eksi 1 bölü 4 olan doğru. Yani y eksi y1 değerim eğim olan eksi 1 bölü 4 çarpı x eksi 11 değerim olur. İçler dışlar 4y eksi 16 eksi x artı 11. Tam olarak düzeltirsem bu sefer 4y artı x eksi 27 eşittir 0 doğrusunu elde etmiş olduk arkadaşlar. Bir başka örneğimiz D1 doğrusu üçgenin açıortayı olduğuna göre doğrunun denklemini yazar mısınız denmiş. Şimdi açıortay özelliğini kullanacağız arkadaşlar. 9 birim 12 birim uzunluğunda 9 12 ne üçgenini biliriz? Bunu unutmayalım öncelikle. 9 12 15 üçgeni vardı. Peki açıortayın özelliği neydi arkadaşlar? Kolların yollara oranı vardı. Yani şu kenarların alttaki kenarlara oranı vardı. 15 ile 9'u sadeleştirirsek buraya 3A dersem buraya da 5A diyeceğim arkadaşlar orantıyı sağlamak için. Toplamda 8A'lık bir olay oluştu. 8A'nın 12 olduğunu görürsek A 12 bölü 8 olur. Sadeleştirirsem 4 ile 3 bölü 2 bulmuş olacağım. Burası 3A'ydı. 3 ile çarparsam demek ki bu uzunluk arkadaşlar 9 bölü 2 oldu. Yani bu nokta aslında eksi 9 bölü 2 noktası oldu. Şu noktada 9'du unutmayalım. Şimdi iki noktadan geçen doğrunun denklemini yazabilir miyim? Yazabilirim. X bölü x eksenini kesen nokta artı y bölü y eksenini kesen nokta eşittir 1. Ters çevirip çarpınca eksi 2x bölü 9 artı y bölü 9 eşittir 1. Yani eksi 2x artı y eşittir 9 denklemini elde ettik arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla bir çözüm üretmiş olduk. Bir başka sorumuza bakalım şimdi de. 2AE 3EB şeklinde bir orantı verilmiş. AE'ye 3K dersem şurası 3K oranı varsa EB'ye 2K oranı var derim arkadaşlar. 5C eşittir CD verilmiş. CE'ye de bir oran verirsek mesela A dersek ne olacaktır CD? 5A olacaktır. Dikkat edin CD 5A demek ki buraya da kaç A bırakacağız? 4A bırakacağız.
C noktasının koordinatları sorulmuş arkadaşlar. C noktasının koordinatlarını bulmak için A ve B'den faydalanarak önce burayı bulalım. Nasıl buluyorduk hatırlarsınız. 6'dan nereye gelmişiz? 16'ya. Ne kadar artmış? 10 birim artmış. Ne kadar da? 5K'da 10 birim artmışsa K'da 2 birim artar. 3K olduğu için arkadaşlar ne olması lazım? 6 birim artması lazım. 6'nın 6 birim artmış hali 12 olacaktır. Şimdi ordinata bakalım. 2'den eksi 13'e gelmiş. Ne yapmış bu sefer de? Azalmış. Ne kadar? 15 birim değil mi? 2'den 15 çıkarırsak eksi 13 ediyor. 15 birim azalmış. Bu sefer 5K'da 15 birim azalmışsa K'da 3 birim azalır ama 3K'da 9 birim azalır diyebilirsiniz. Demek ki buradan 9 çıkaracağız. 2'den 9 çıkarırsak arkadaşlar eksi 7 noktasına ulaşmış olduk. Yani E noktasını bulduk. Şimdi ne yapacağız? D noktasından E'yi kullanarak C noktasına ulaşmaya çalışacağız. Bakalım 20'den arkadaşlar nereye gelmiş? 12'ye gelmiş. Ne kadar azalmış? 8. 4A'da 8 azalmışsa A'da 2 azalır. A'da 2 azalır. Bakın A zaten burası çok daha güzel oldu. A'da da 2 azalacak. 12'den 2 azaltıyoruz arkadaşlar. 10 elde ettik. Aynı şekilde eksi 19'dan eksi 7'ye gelmiş. Yani ne kadar azalmış? Artmış hatta 12 artmış değil mi? 4A'da 12 artmışsa ne diyorduk? A'da 3 artacak. Bu A'da da zaten A olduğu için 3 artacak. Eksi 7'yi arkadaşlar 3 arttıracağım. Ne olacaktır? Eksi 4 olacaktır. Demek ki C noktasının koordinatları 10'a eksi 4 olarak gelmiş bulundu arkadaşlar. Bir başka örneğimiz bir grafik sorusu arkadaşlar. 30'da iken bir grafik oluşmuş. 20'ye 70 noktasında kesişmiş. Grafikte bir ürünün alış ve satış ile ilgili bağıntıları verilmiştir. 310 lira kar amaçlayan birinin alışı kaç lira olmalıdır şeklinde bir soru sorulmuş. Önce biz bu doğrumuzun bir denklemini yazmaya çalışalım. Şurası 20 birim uzunluğunda. 70'ten 30'u çıkartıyorum. Burası 40 birim uzunluğunda. Tanjant alfadan arkadaşlar eğimi bulalım. Tanjant alfa 40 bölü 20'den ne çıkacak? 2 çıktı. Şimdi denklemi yazmak için bir noktaya ihtiyacım var. 20'ye 70 noktasını kullanabiliriz. Y eksi y0 değerim eğim çarpı x eksi x0 değerimde. Y eksi 70 2x eksi 40 oluyor değil mi? Y eşittir 2x artı 30 sayısına ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi peki ne istiyor?
Kar amaçlanıyor. Ne kadar? 310 lira. Şimdi arkadaşlar kar nasıl elde edilir? Satıştan alış çıkarılırsa değil mi? Satış fiyatımı Y olarak, alış fiyatımı da X olarak belirtmişim. Bunun kar olduğunu söylemişiz. Kar 310 lira olmalı. 310 lira eşittir Y eksi X. Y'yi bulduk arkadaşlar. 2x artı 30. Bundan da neyi çıkaracağız? X'i çıkaracağız. Bu durumda 310 eşittir x artı 30 elde ederiz. Yani x'i karşıya attığım zaman 280 buluyorum. Eğer 310 lira kar etmek istiyorsa alışı 280 lira olmalıdır diyebiliyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.